Tüpraş'a mı geçiyoruz? Merhaba Tüpraş.
Tüpraş.
Merhaba Tüpraş.
Şimdi bak, Tüpraş nasıl bir grafiktir? Yani Tüpraş aslında bizim ve dünyanın böyle bir şeyidir. Aynasıdır. Şimdi 91'de halka arzı olmuş Tüpraş. 83 kuruluşlu. Yani bizim böyle şeyimiz yok ya. Petrolümüz yok. Hani küçük yapıyoruz bunları.
Yok.
Tabii ki yapmıyor değiliz de. Yani biz bir şey değiliz yani o tepemizden petrol kuyuları akan Arap zenginleri değiliz. Biz hep bunlar için tırmalıyoruz yani.
Tabii.
O yüzden Tüpraş çok hani bana göre kıymetli bir şirket.
Çok.
Bütün bunlara aracılık ediyor. Akaryakıt ürünleri işte anlatmaya gerek yok. Jet yakıtı,
Hı hı.
gaz yağı, motor ne ararsan var.
LPG.
Bilimum evet. Petrol türevleri. Şimdi halka açıklık oranı %46-46. Bak ne enteresan değil mi? Şimdi 91 yılında Tüpraş 2000 liradan işlem görüyormuş.
91 yılında.
1991'de 2000 lira. 2010'da işte 30-40 liralara kadar filan yükselmiş ama ben fakirleşmemizi bu Tüpraş grafikten görüyorum biliyor musun?
Doğrudur Yasemin.
Türkiye böyle işte o 2010'dan sonra yani işte fakirleşme burada. Şimdi Tüpraş temettü emeklilerin gözdesi. Olur, devam.
Hı hı.
Favorisi. İlla hissem olsun diyorsa ya ben çok seviyorum temettü emekliliği filan. Alın. Yani Tüpraş böyle ilk 5'te olması gereken çok defansif bir hisse.
Hı.
Yani niye? Talep canlıysa petrol talebi var. Savaş sıkıntı, arz sıkıntısı varsa gene bunlarda şey var. Ölmez. Dediğim gibi böyle çarpı 10, 15, 20, 30, 40 kısa vadede öyle bir hani ev, araba aldıracak hayaller kurduruyorlar ya insanlara. Ben onu üzülüyorum. Öyle bir şey olmaz ama Türkiye'nin kendi konjonktürü özelinde de eğer çok aşırı bir değişik durum olmazsa Tüpraş böyle hani içeride kalıp da yıllarca bekleyenleri de biliyorum.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Çünkü bu Türkiye ile ilgili bir şeydi.
Evet.
Ama Tüpraş temettü verir, devam eder, olur. Peki niye Tüpraş biraz düştü? Niye o kadar çok deli deli gitmiyor? Elbette zayıf gelen rafine marjları var. Görece zayıf gelen finansal veriler var. Bir de BIST'in kendi kayıpları var. Yani BIST zaten güzel böyle o benim bahsettiğim hareketleri yaptı.
Tabii.
Ondan ötesine böyle çok hayalci gidildi. Yani Türkiye'nin kendi ekonomik kırılganlıklarının gerçeklerinden uzak gidildiği için Bütün bunlar da hayal kuruldu. Olmadı. BIST'in kendi kırılganlıklarından da Tüpraş etkilendi. Bugün 164.70'te kapadı. 52 hafta aralığı 120.54 204.
Hı hı.
Yani Tüpraş aslında son bir senede doğru yerden girip doğru yerden çıkmayı bilene, işte o benim bahsettiğim zaman çıkın dediğimde çıkana aslında hayal kırıklığı yaratmamış. Ama hani fiyat kazanç oranı da 4.65'ler kötü değil. Bir yıllık değişim olarak baktığımda %34 ama doğru yerde çıkılsaydı Tüpraş mutsuz etmeyecekti. O yüzden burada şimdi ben burada alıcı olsam mesela, işte ben biraz şeyim ya, seçici alıcıyım böyle ölü sevici fiyatlarda.
Evet, ölü balık demiştiniz.
Yani çok ölü balık değil Tüpraş ama ben Tüpraş almak istesem, yani BIST'e tekrar girmek istesem burada bir, yani o bahsettiğim %15'lik portföyle bu arada.
Hı hı hı. Tekrar altını çizelim.
Oğlum değil, evi, arabayı falan sattık değil. O bahsettiğim modelin içindeki %15'te girmek istesem 151.89, 147.87.
Evet.
Alım için benim Tüpraş'a param böleceğim böyle seviyededir. Bir tarafta
151, 89, 147, 87.
89, diğer 7.87. Evet. Burası benim alım seviyelerim olur. Nerede satmak isterim ben bu hisseyi? 219-224 gördüğüm an en kötü ana paramın bütününü alır, kârı bırakır. Derim ki çok teşekkür ediyorum. Bak bana böyle bir imkan verdin. Kalanla devam edelim seninle derim. Ama şimdi ben 219-224 dedim. Aracı kurumlar 230 TL gibi bir hedef veriyor. Ben de şimdilik oralar yok.
Hı hı.
Riskleri ne Tüpraş'ın? Arz şokları.
Hı hı.
Pandemi. Yani maymun çiçek virüs diyorlar. Yani şimdilik hani bende onlar yok ama diyelim ki tekrar bir pandemi oldu. O zaman risk var.
Hı.
Bir de şimdi bizim kendi petrolümüz yok ki. Tüpraş da bir yerlerden alıyor bütün bunları. Petrol ihraç eden ülkeler.
Hı hı.
Kimlerden alıyoruz? Rusya.
Hı hı.
Gizli kapaklı İran. Kimlerden alıyorsak o petrolü, o ülkelerle olan ilişkilerimizde sıkıntılar Tüpraş için sıkıntıdır.
Hı.
Bu da önemli bir sıkıntı bu arada. Onu söyleyelim.
Tabii bu da bize bir rehber. Bunu da notlarımızın arasına alalım.
Rehber. Yani Tüpraş'ın riskleri bunlar. Tüpraş onun dışında iner çıkar, yoluna devam eder.
Aynen öyle.
Yoluna devam ederden kastım hani Kötü bir getiri yaratmamış vaktinde çıkmayı bilene.
Aynen öyle.
Defansif hisse, temettü hissesi, hani tutayım, yabancı da gelse o böyle çok gözümüzün olduğu yabancı, gözümüzün şaşı olduğu yabancılar var ya.
Hı hı.
Onlar da gelse buralara gelir. Tüpraş'a gelir.
O zaman Tüpraş'ı da tamamladık diyebilir miyiz Yasemin Hanım?
Evet diyebiliriz.